Kolay değil ikinci yaratığa ulaşmak. Hobilik, hobilik. Evet, şimdi pisicikler kafamızı yere eğeceğiz. Sebebini sormayın. Nerede la bu? Yerde bir yerde. Anam. Bulabilecek miyim? Buldum. Yes be! Yes! Yes! Ya bu oyunun başı neden bu kadar karanlık? Keşke pati fenerini oyunun en başında verseler. PSG dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün minnak kedi sırtınıza yaslanın ve Joyville'de gizem teori bilinmeyenler videosuna kendinizi salın bırakın pisicikler bana. Hemen hemen başlayalım mı ha? Arkamda gördüğünüz ay <laughs> tamam dur. Arkamda görmüş olduğunuz bu renkli yazılı panonun üstünde ne yazıyor pisicik? Evil, kötü. Bunu aklınıza şimdi atın pisicikler, tamam mı? İlerleyen zamanlarda size bununla alakalı teorilerimi göstereceğim. Şu anlık başka bir teorimize geçelim. PSG kamera odası. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Nasıl bu benim minnak kedi gözümden kaçar ha? Yoksa kör olduğum için mi? Bakın sağ üst tarafta kim var? İyice eğileyim şöyle. <gasps> Yuvarlak pofuduk bir Vuli, Vuli neydi? Vuli, Vuli miydi? Bunun adını ben unutuyorum ya. Vuli, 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 Vuli. Voli, Vuli. Evet, Voli, Vuli var PSG. Yani bunun neresi gizem dediğinizi duyar gibiyim. O zaman bekleyin. Hoba, elektriği açtık ve Voli Buli yerinden kayboluyor pisicik. Acaba nereye gitti? Yerde de baya baya bir ketçap var pisicik. Demek ki Voli Buli ketçap yemeğini çok seviyor. <laughs> Evet, gelelim bu devasa yerdeki gizemlere ve minnak kedi kuyruğumdan uyduracağım teoriye pisicik. Önce gizemden başlayalım isterseniz ha. Ama tüyleriniz biraz ürperebilir pisicik. Şu yukarıya bakın. Bizi gözetleyen insanlar var pisicik. Pisicik, ben burada saatlerimi verdim ve beni gözetleyen insanları bilmiyordum. Yeni öğrendim. Ben gözetleniyormuşum. Tüylerim tiken tiken oldu pisicik. Gelelim minnak kedi kuyruğumdan uyduracağım teoriye. Burada aynı Voli Buli gibi gözleri ağzının içinde olan bir miyavcık, kedicik var gibi pisicik. Benim minnak kedi kuyruğumdan uydurduğum teoriye göre bence bu miyavcık, bu kedicik Voli Buli'nin kedi versiyonu. Bunu ben uydurdum pisicik. İkinci bölümde karşımıza çıkacak. Yani Voli Buli ikinci bölümde karşımıza kedi olarak mı çıkacak? <laughs> Neden olmasın adamım? Ya da bu ayrı bir karakter. Voli Buli'nin kedi versiyonu olan karakter. Yani ikisi aynı şey değil. Voli Buli ayrı, Voli Buli'nin kedi versiyonu ayrı pisicik. Hadi şimdi diğer gizeme geçelim. Pisicik, hemen karşıda yeni bir maskot, yeni bir yaratık görüyoruz. Bu da ikinci bölümde karşımıza çıkacak. Bansi Dino.
Bu yaratıkla ilgili öyle bir gizem var ki pisicik, hazır mısın? Kendileri çok yaramaz, aşırı yaramaz pisicikler, kesinlikle kontrol altına alınamıyor. Neden mi? Go kart bölümünde görüyorsunuz duvarda 4 tane çizik. Bu ispat yeterli gelmedi mi? Hemen ayıcığımızı aldığımız odamıza gidelim ve çantanın yukarısındaki postere bakalım. 4 tane çizik. Peki Gaffur, yani nereden biliyorsun ki bunu Voleybuli'nin yapmadığını ya da başka bir yaratığın yapmadığını derseniz gelin pençe sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4. Çizik sayısı kaçtı? 4 taneydi. Yani bunu yapan Bansedino. Yaramaz bir karakterimiz var. Pisicik aynı minyona benziyor. Ulan en çok da var ya şu bana saldıran, beni korkutan solucan yok mu? Onun adını merak ediyorum pisicik. Eğer sen de bu solucanların adlarını merak ediyorsan videoyu sonuna kadar izle ve solucanların isimlerini öğren. Şimdi de hemen bu videoya like at, yorum yap. Kanala abone değilsen abone ol çünkü 200 bin abone olmamıza çok az kaldı. Sen abone olurken ben de yere düşeyim. PSG. Ana biraz geç düştüm. <laughs> Bu benim gözümden nasıl kaçar PSG? Oyuncak ayının düşmanı Voley Bully. Onu yakıyor. Ula o mumu oyuncak ayının kafasının altına değil, doğum günü pastasının üstüne dikip üfleyeceksin. Oyuncak ayıyı niye yakıyorsun? Alın size pisicikler yeni bir gizem. Voley Bully bizim patimizdeki oyuncak ayıdan nefret ediyor. Hadi bakalım devam edelim PSG. Lan bir dakika. Bir dakika, yoksa ayıcığın sağ taraftaki gözüne bak. Pisicik sağ gözü yok. Lan yakmış lan. Harbi yakmış. Kötü. Çok kötüsün. Çok kötüsün ama oyunun başında dediğim pisicikler bir kötü vardı ya, evil. Evil kötü demek. Bakın her yerde evil yazıyor. Evil, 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 evil. Ve devasa büyük bir kapı. Ve kapının hemen yanında çip okuyucu pisicikler. Ama bu çip okuyucuyu çalıştırmak için patimde oyuncak ayı yerine oyuncak tavşan gerekiyor. Pisicik, iyi ki oyuncak ayı var. İyi ki oyuncak ayı var. Neden mi? Çünkü bu Voleybuli'den bile daha kötü, daha kötü, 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 en kötülerin kötüsünün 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 maskotu, canavarı bu kapının ardında pisicik. Ve ikinci bölümde patimizde oyuncak tavşan olacak. Oyuncak tavşandaki çipi buraya okutacağız ve o çok kötü yaratıkla, maskotla karşılaşacağız pisicikler. Peki sen bu yaratığı şimdiden görmek ister miydin? <laughs> O zaman videoyu sonuna kadar bekle pisicik, size ben bu canavarı göstereceğim. Ondan önce şu solucanların isimlerini bulmamıza ne dersin pisicik? Mor solucan, yeşil solucan ve kırmızı solucan. Üçü de çok büyük canavar. Pati fenerimizi burada açalım pisicikler. Evet, şimdi onların isimlerini tek tek bulacağız. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Onları puati puati aramam gerekiyor. Her yere bakmam gerekiyor. Çünkü buradalar, biliyorum.
Tam olarak nerede olduklarını bilmiyorum. Sadece burada olduklarını biliyorum. Hop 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 hop. Yerde olabilir mi? Yere bak. Şu bankların üstüne bak. Sandalye, koltuk artık her neyse. Yok mu? Aha, bir tane buldum. Vallahi buldum. Yeşil olanı buldum. PSG adı Ronnie. Diğerlerini de bulacağız. Diğerlerini de bulmam gerekiyor ama neredeler? Ah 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 ah, hayır o değilmiş. Hop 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 hop. Ya diğerleri nerede bu arada harbiden? Evet, yere iyice bakalım pisicik. Yerde olabilir çünkü. Dun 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 dun. Aa yok, bulamadım. Aha buldum. <laughs> Aa! Bleni. Sana çok bilendim oğlum. Sen var ya sen. Pisicikler, bu kim biliyoruz mu? Ahan da bu. Bizi korkutan, bizi yemeye çalışan, hatta ki yiyen. Bleni, Bleni, seni blender makinesinde anladın sen onu. Bleni. Şimdi gelelim diğerlerine pisicik. Oo, seni de buldum. Bu purple galiba değil mi? Seyni, Seyni, Seyni. Seni bulacağım Seyni. <laughs> Tamam, geriye sanki bir tane daha kaldı gibi. Pisicik kırmızı olan. Seni de buldum. Adın neymiş bakalım. Mor diye. Ama sen mor değilsin ki. Kırmızıydı. Mordu. Önceden mordu. Şimdi kırmızıydı. Hu hu diyerek senin de isimlerini buldum. Toplam 4 tane solucanın ismini ifşa ettim pisicik. Sen hala daha videoya like atmadın mı? Ha? İfşalarımız bitti mi? Bitmedi. Şimdi ikinci bölümde karşımıza çıkacak o evil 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 çok çok kötü olan yaratık var ya. Birazdan onu da ifşalayacağım. Pisicik pisicik pisicik. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın heyecanıma. Pisicikler, sizi biriyle tanıştıracağım bakın. <laughs> Merhaba. Pençe salla, ben de sana pati sallayayım. Ne oldu, pençen yetmedi mi beni buradan almaya? <laughs> Evet pisicik. Sizden bir şey isteğim var. Sizden bir şey isteyeceğim yerine sizden bir şey isteğim var. <laughs> Şimdi pisicikler, sizden gerçekten ben bir şey isteyeceğim. Efsaneler testi videomuzda ben ne yapmıştım? Bu mavi bloğu alıp bu asansörün altına koyup onu yok etmiştik. Aynı pres makinesinde bir eşyanın ezilip yok olması gibi bir şey oldu değil mi yani? PSG. Bence bu bir deneydi. Ve bunun gibi birçok deney yapılabilir. Mesela bütün blokları asansörün altında ezmek gibi. Ya da kendimi asansörün altına koymak gibi. Bunu şu an yapar mıyım? Hayır. Çünkü bu kendi başına bir içerik, kendi başına bir video olacak. Pisicikler, sizden benim bir isteğim var. Aynı bu tarz daha demin verdiğim örnekler gibi bu oyunda yapabileceğim deneyleri yorumlara yazın. Onları okuyacağım ve onları Joyville'de deneyeceğim. Hem de Pati Milan, Pati Milan pisicik diyerek şimdi hadi oyunumuza devam edelim. Burada hiçbir şey yapmayacağız. Normal devam edeceğiz. Pisicik, mavi bloğumuzu alalım.
Şimdi içiniz gidiyor değil mi? Gaffur şurada iki deney yapsın diye. Hayır. O yeni videoya özel pisicikler. Hem de sizin yorumlarınızı okuyacağım. Bakayım neler istiyorsunuz, neler yapmamı istiyorsunuz merak ediyorum pisicik. Evet, şimdi lütfen gizem teori videomuza fokuslanalım. Heyecan var mı heyecan? Finalde ikinci bölümde çıkacak olan yaratığı göreceksin be pisicik. Biraz heyecanlan ha. Oo minik. Burada alıştığım için artık pisicikler bir tık daha rahatım. Ulan. <laughs> Aynen baya baya rahatım pisicik. Tamamdır, seni de koyduk. Şimdi ne yapacaktık? Önce yeşil olanı koyacaktık pisicik. Ondan sonra buradaki köprüyle karşıya geçip sarı olanı alıp sarı olanı koyacağız pisicik. Şimdi yukarı çıkarken patimize mavi bloğu da alacağız pisicikler. Bu detay bayağı önemli. Hobilik. Anam hayır! <laughs> Şimdi mavi olan... Hayır düşme. Tamam, mavi olanı şuraya koyalım. Kırmızı olanı alacağız buradan pisicik. Ve buradan devam. Hobilik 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 hobilik. Tamam, kırmızı olanı önce bir yerine koyalım. Ve bakın burada da pisicikler aynı evil yazıyor. Yani bu yaratık çok tehlikeli. Her yerde yazıyor yani. Birazdan size göstereceğim yaratıktan bahsediyorum be pisicik. Tamamdır. Bunu da koyduk mu? Okey. Oo, kapı suratıma açılıyor ha adamım. Ya burada ne deneyler yapmıştık. Bunları böyle fırlatıyorduk. Bak, bak bak bak. Aa! <laughs> Üzerinde sörfler yaptık. Eğer hala efsaneler testi videosunu izlemediysen kanalıma gidip pisicikler bulabilirsin. Zaten çok yakın zamanda yükledim. Haydi o zaman kapansın kapılar ha. Kolay değil ve ikinci bölümde çıkacak olan yaratığı göstereceğim size pisicik. Haydi like at, yorum yap be pisicik. Eğer like'lar atıldıysa, yorumlar yapıldıysa ikinci yaratığın yanına ben pati pati gideceğim. Tabii önce birinci yaratıkla uğraşmamız gerekiyor. Kolay değil ikinci yaratığa ulaşmak. Hobilik, hobilik. Evet, şimdi pisicikler kafamızı yere eğeceğiz. Sebebini sormayın. Nerede la bu? Yerde bir yerde. Anam. Bulabilecek miyim? Buldum. Yes be. Yes. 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 Alın size pisicikler. <laughs> Oğlum bir dur, rahat rahat bir inceleyelim. Rahat rahat bir inceleyelim. Ulan işe bak ya. Tam ikinci yaratığı buldum. Kedi merakımı tam gidereceğim. <laughs> O sırada arkadan Joyville hard diye atladı bizi yedi pisicikler. Şimdi daha hızlı olacağım. İnceleme fırsatım daha çok olabilir. Ay arkamda mı? Hobilik. Siz de hızlıca bakın bak şey gelmeden.
Hop şöyle bir şey pisicikler. Baya böyle kamburu falan var, garip bir şey. Gözleri kıpkırmızı. Gözleri kıpkırmızı. Bu detay önemli pisicik. Eğer ikinci bölümde çıkacak olan yaratığı daha çok incelemek istiyorsan hemen şimdi o videoyu durdur, tam o kısımda güzelce incele. Ben inceledim. Kalburu vardı sanki bir tık böyle fıtık gibi. Gözleri kıpkırmızıydı. Hafif bir kulağı vardı. Bayağı korkunç bir yaratığa benziyordu pisicik. Hey pisicik, heyecan daha bitmedi. Heyecan daha bitmedi. 3, 4, bir dakika. 3, 4, 4. Şimdi gelelim minnak kedi kuyruğumdan uyduracağım teoriye. 3, 4, 4. 3, 4, 4, 4. 3, 3 ulan 3. Allah kahretmesin. Size yemin ederim orada yaşanan adrenalin, heyecan kolay kolay bir yerde bulamazsınız pisicik. Gidin oyunu indirin. İndirme imkanınız varsa, satın alma imkanınız varsa indirin, oynayın, oyunu deneyimleyin. Oyun harika. Oyun çok iyi. Ve biz bu oyunu bırakmayacağız. Neden? Çünkü pisiciklerin beni desteklemeye devam ettiği sürece. Ne diyordum ben pisicik? Heh. Gelelim asıl benim teorime. Öyle bir teorim var ki inanamayacaksın. Kafayı yiyeceksin be. 5, 4, 3. Evet, finalde kafayı yedirten teori minnak kedi kuyruğumdan yeni çıktı. 5, 4, 3 müydü la? 5, 4, 3, 8. 5, 4, 3, 8. Yes. Hayır, yakalama. Ya orada beni niye yakalıyor? <laughs> Sonunda geldik pisicikler. Benim asıl teorime inanamayacaksın. Kafayı yiyeceksin ya. Kafayı yiyeceksin. Bak burada şarjımız %60'tan yavaş yavaş düşüyor pisicikler. Düşüyor, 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 düşüyor. Asansör yukarı çıktıkça ayımın şarjı aşağıya doğru düşüyor pisicikler. Ki bu asansör ayımın şarjıyla çalışan bir şey. Ve yukarıya çıkmadan şarjımız bitiyor. Ve... Aa! Gelme. Gelme. Nereye geldi lan? Ha, yukarıda. Aşağıyı boyluyoruz pisicikler. Yerin dibine iniyoruz. Aha. Bak o da düştü bak. O da düştü. Aynı Huggy Wuggy gibi düştü. Ve aynı Huggy Wuggy gibi ölmedi pisicikler. Yani minnak kedi kuyruğumdan uydurduğum teoriye göre Joyville 2 çıkacak. Bakın devam edecek diyor. <laughs> Aynen. Ben uydurdum bunu. <laughs> Evet pisicikler, size ufak bir şakalı böyle bir teorimi söyleyeyim dedim. Gerçekten de Joyville 2 çıkacak, gelecek. İkinci oyun pisicikler birinci bölümdeki mekanın en altında geçecek. Yerin altında. Çünkü asansör yerin altına indi. Voleybol de oraya indi. Yani Chapter 2'de voleybol ile karşılaşma şansımız bayağı bir yüksek pisicik. Gizemlerle, Teorilerle, minnak kedi kuyruğumdan uydurduğum teorilerle dolu bir video oldu. PSG hangi deneyleri yapmamı istiyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum PSG. Yorumlarınızı yazın, okuyacağım ve o deneyleri yapacağız. Ondan sonra Minecraft'ta hız, dayanıklık testi yapacağız. Mobil testi yaparız. Gizem teori videosu bir tane daha gelecek. Daha gizemler bitmedi. Tek videoya sığdıramadım. Bla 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 birçok içerik video gelecek pisicik. Yeter ki takipte kal. Like at, yorum yap. Her şeyden önce kendine çok çok iyi bak. Yes, yeni yepyeni Joyville videolarında görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.